Aleyküm arkadaşlar. Aracımız Renault 9 Broadway. Spring, Fairway, Flaş, Avrupa, işte Clio'nun birçok modeli hep aynı şanzımanı kullanır.
Evet, şanzıman.
Transmisyon oranı farklıdır. Bunların ben baktım yani şanzıman toplayan dağıtan arkadaşlar Allah razı olsun bir sürü arkadaşlar var. Diferansiyelin dizilimini göstermemiş arkadaşlar birçoğu. Ben bunun dizilimini size göstereceğim inşallah. Hocam sesim gidiyor mu? Şimdi diferansiyelimizin kovanı bu arkadaşlar. Böyle. Parlayana kadar temizledik. Diferansiyelimizin arızası neydi? En büyük arızası büyük şimi kırıktı. Bir. Onun için diferansiyel boşluk yapmış. Bakın grup dişlisinin alttaki dişliye sürtmüş. Buralardan bilyası da dağılmıştı buradaki bilya. Neyse ikinci arızamız bu. Şuralarda aşınmalar vardı dişlilerde. Çok önemsemedik. Dönerken kullanılıyor. Bunu nasıl toplayacağız? Burayı aldık. İçine gönderdik. Bu arada arkadaşlar katalogdan da doğru dizilimine yardım alıyoruz. Adam akıllı. Böyle. Kataloğumuz da var. Allah'a şükür. Bu dişliyi attık içine arkadaşlar. Geçti. Attık. İstavroz dişlimizi aldık. Arkasına şimini aldık. Bindirdik. Bunları tabi yağlamak gerek arkadaşlar. Ben bunu az sonra her yerine yağ geçecek şekilde yağlayacağım. Şim dişlinin altında kalacak şekilde koyduk. İstavroz milimizi aldık. Biraz çizikler var ama önemsiz. Oradan öyle çok kötü gözüktüğüne bakmayın. Durumu iyi arkadaşlar. Bu şekilde monteledik. Şimdi o bekliyor, evet.
Tutturduk ha.
Bunu aldık, tekrar şimimizi yapıştırdık. Buralara muhakkak siz yağ sürün arkadaşlar. Ben onu ayrıyeten yağlayacağım az sonra. Şuradan getirdik.
Dişler oraya geçiyor alttakine.
Ha. Şunu aldık şuradan araya girdirmeye çalışacağız. Evet. Araya girdirdik. Heh. Şimdi bakın pim şurayı. Hocam. Pim tam girmedi. Buradan baktık bakın. Şim ağızlamamış. Pime vurmuyoruz arkadaşlar. O şim kırıldı mı gitti.
Dur onu göstereyim ben.
Ha, şim ağızlamamış. Şimi nasıl ağızlattığımı da göster hocam. Parmağımla hafiften istavroz milini yukarıya doğru ittiriyorum arkadaşlar. Çok hafif. Şimimiz çok nazik. Ha. Orada yerine oturunca geldi. Şimdi sırada Yaylı pimimizi takacağız. Ağzı ağzına getirdik. Bakın. Neredeydi o pimimiz? Aha burada. Pimimizi aldık. Buradan dürttürdük. Keskiyle hafiften ağızlatıyoruz. Derken çakıyoruz.
Ortadaki pim kaymasın diye değil mi? Oynamasın.
Bunun ismi yaylı pim. İki taraftan eşit çıkması lazım arkadaşlar. Heh. Çevirdik. Bakın buradan az çıkmış, buradan çok çıkmış. Biraz daha çakıyoruz. Parmağımla da alttan yokluyorum. Biraz daha istiyor. Heh. İki taraftan da eşit şekilde çıktı pimimiz. Şimdi bura tamam. Orayı attık arkadaşlar. Ora tamam. İstavroz dişlerimiz. Bunu aldık.
O ne usta?
Bu da akisin kafası. Şöyle. Heh. Dişler karşılayacak şekilde attık. Bu şekle geldi.
Ha.
Böyle.
Süper oldu abi.
Heh. Şimdi şimlerini takacağız. Bakın kataloğu büyütüyorum. Sıralama burada. Biri bu. Şurada kalıyor arkadaşlar. Şu çenteye biniyor. Bakın altında bu çenteye biniyor. Bu şekilde kalıyor. Diğer şimimiz de geliyor. Artık bunu dikebiliriz. Şurayı hocam şöyle bir açayım. Heh. Buradan oturttuk. Getirdik buraya. Hangisi basmış? Şimdi bu arkadaşlar şu şekilde çalışmış. Bu şim. Kenarları bakın bu gövdeye basmış. Kenarları parlak. Ben bunu tutacağım, bu şekilde takacağım. Çünkü bu tarafta kenarları aşınmış. Bu tarafta da iç kısmı aşınmış. Bu aşınmayı tolere etmek için ya bu şimi değiştireceğim ya da ters çevirip takacağım. Normalde böyleydi ya. Böyle takacağım. Bu şekilde takmakta fayda var. Sekman pensemizi alıyoruz. Sıktırdık.
Heh. Olay bu arkadaşlar.
Oraya oturdu.
Bir de evet şöyle tam oturdun mu emmoğlu der gibi şöyle vuruyoruz. Bir de şöyle elimizde çok şey yapmadan. Heh. Bunun işi bitti. Ondan sonra az bir yağladım mı şimdi buraları takmadan önce bu hırıltı zırıltı bitecek. Bunu aldık böyle koyduk arkadaşlar. Sonra bunu alıyoruz. Konikli pim. Sivri kısmı aşağı. Ondan sonra düz şimimizi getiriyoruz. Nasıl çalışmış? Böyle şöyle takacağım. Şimimizi de koyduk. Bu böyle bekleyecek arkadaşlar. Şimdi hocam. Şimdi arkadaşlar ben az sonra bilyayı çakacağım. Bu malzeme geliyor. Şuradan kilometre dişlisini şu kerteye geçiriyoruz. Şu şekilde. Sonra burada bilya yatağı var. Daha sonra şuradan sekmanını bağlıyoruz. Burada keçeye biniyor. Hepsi bu yani.
Ondan sonra işlem tamam.
Ondan sonra işlem tamam. Bunu bu şekilde yerine geçiriyoruz. Sonra presle bastırıp buradaki sekmanını bağlayacağız. Ben sadece iç diziliminin sizlere göstermeye çalıştım.
Evet ustam. Eline koluna sağlık.
İç dizilimi bu arkadaşlar. Hürmetler, saygılar.